Victor Hugo, Fransız ve dünya edebiyatının tartışmasız en ünlü isimlerinden biri olan Victor Hugo, yirmi altı Şubat bin sekiz yüz iki tarihinde Fransa'nın Besançon şehrinde doğmuştur. O dönemde Fransa'da siyasi çal-, çalkantılar baş göstermekteydi. Kendisi iki yaşındayken Napolyon ülkenin başına geçmiştir. Hugo on sekiz yaşına geldiğinde ise Bourbon monarşisi tekrar başa geçmiştir. Napolyon tahttan indirildikten sonra Hugo'nun ailesi geçim sıkıntısı yaşamaya başlamıştır. bin sekiz yüz yirmi bir yılında annesini kaybeden Victor Hugo, ertesi yıl Adele Foucher ile evlenmiştir. Çok iyi bir Latin edebiyatı ve hukuk eğitimi almıştır. Babası subay olduğu için aile sık sık taşınmak zorunda kalmış ve bu yolculuklar sırasında Hugo düşüncelerini zenginleştirmek adına hayata ve doğaya dair pek çok şey öğrenmiştir. Özellikle de beş yaşında gittiği Roma'dan çok etkilenmiştir. Hugo, cumhuriyetçi ve halkçı olduğu ve her fırsatta özgürlükçü ve demokratik bir yönetimi savunduğu için üçüncü Napolyon'un bin sekiz yüz elli bir yılının sonundaki askeri darbesiyle sürgüne çıkmıştır. Üçüncü Napolyon bin sekiz yüz elli dokuzda genel af ilan ettiğinde ülkesine geri dönme fırsatı elde ettiyse de sürgünde kalmayı tercih etmiştir. Fransa-Prusya Savaşı'nın kaybedilmesinin sonucu olarak üçüncü Napolyon iktidardan çekilmek zorunda kalınca bin sekiz yüz yetmiş yılında ülkesine geri dönebilmiştir. bin sekiz yüz yetmişte Paris'e döndüğünde Hugo halk tarafından ulusal bir kahraman olarak karşılanmıştır. Romantizm akımının liderlerinden biri olan Victor Hugo, düz yazı ve şiir ustasıdır. Kendisinden sonra gelen birçok şair ve yazarı etkilemiştir. Charles Dickens, Fyodor Dostoyevski, Oscar Wilde, Albert Camus, Tolstoy gibi pek çok edebiyatçı bunlardan sadece birkaçıdır. Sadece roman alanında değil, tiyatro, şiir ve oyun türünde de çok sayıda esere imza atmıştır. İlk başta şair olarak tanınan Victor Hugo, bin sekiz yüz otuz bir yılında yazdığı Notre Dame'ın Kamburu adlı romanıyla büyük bir roman yazarı olduğunu tüm dünyaya kanıtlamıştır.
Victor Hugo'nun oldukça güçlü bir yazım tekniği vardı. Fransız şiirini büyük bir ahenkle yazdı. Romanları dil bakımından şiirlerine benzemektedir. Balzac ve Dumas'ı bu yönüyle geçtiği kabul edilmektedir. Çok güçlü bir gözlem yeteneği olan Hugo, ilham kaynakları çok geniş olan bir yazardı. Eserleri tiyatroya, operaya, sinemaya uyarlanan çok büyük bir yazardır. Eserleri toplumsal ve siyasal ağırlık içeren Victor Hugo'yu dünya çapında en çok tanıtan eseri hiç şüphesiz Sefiller'dir. Bu eserdeki Bienvenue Monsieur Myriel, Fantine, Polis Javert, Thénardier, Marius adlı kahramanlar adeta hafızalara kazınmıştır. Eserdeki Jean Valjean karakteri üzerinde oldukça tartışmalar ve tahliller yapılmıştır. Victor Hugo sadece saygı duyulan önemli bir edebi figür değil, aynı zamanda Fransa'da üçüncü Cumhuriyet'e ve demokrasiye yön veren bir devlet adamı olarak da kabul edilmektedir. En önemli romanları Notre Dame'ın Kamburu bin sekiz yüz otuz bir, Sefiller bin sekiz yüz altmış iki, Bir İdam Mahkumunun Son Günü bin sekiz yüz yirmi dokuz, Deniz İşçileri bin sekiz yüz altmış altı, İzlanda Hanı, on beş yaşındaki bir kaptan, İhtiyar Balıkçı, Nişanlıya Mektuplar gösterilebilir. Hugo bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında beynindeki bir rahatsızlık nedeniyle hastalanmıştır. Bundan yedi yıl sonra yani bin sekiz yüz seksen beş yılında hayatını kaybetmiştir. Paris'te düzenlenen cenaze törenine iki milyondan fazla seveni katılmıştır.